Ey azmi gevşek olan kimse, neredesin? Bu yolda Adem çok yoruldu. Nuh bu sebeple ağladı. Halil İbrahim ateşe atıldı. İsmail kurban edilmek için yatırıldı. Yusuf oldukça düşük bir pahaya satıldı ve senelerce hapiste kaldı. Zekeriya ise testere ile ikiye biçildi. Yahya da ablukaya alınıp kesildi. Eyyüb'e sıkıntı ve hastalık isabet etti. Davud'un ağlamaları ise oldukça çoğaldı. İsa ise silahsız olarak kaçmak zorunda kaldı ve Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme her türlü eziyet ve fakirlik dokundu. Öyleyse, öyleyse oyun ve eğlenceye sen hala devam mı edeceksin?
كل ذي سلطان.